Herkese merhabalar. Samsung A serisi. A serisinde sosyal ağa hızlı bağlanma. Ve bu telefonu almanız için birkaç nedenden bahsetmek istiyorum. Fiyat olarak 1000 lira üzerinde ama 1000 liraya da bulabilirsiniz. 1000 küsür. Samsung Galaxy Alpha modelini bilenleriniz var ise bu telefon Alpha demeyelim de incelik olarak daha incemsi. Metal bir ürün. Çizilme soyulma olmaz. Almanız için gereken birinci neden telefonun kenarlarında soyulma olmuyor. Kılıf kullanmayanlar için söylüyorum. Telefona 16 GB hafızası var. 64 GB'a kadar hafıza kartı takabiliyorsunuz. Bu hafıza kartı takma olayı güzel. Telefonu artırma. Telefon 4 çekirdekli. Yeni çıkan güzel şahane bir model. Ele avuca geliyor. Sim kartı nano. Ekran çözünürlüğü çok güzel. Bayağı hızlı bir telefon. Android'in 4.4 KitKat sürümünü kullanıyor. Ön kamerası 5 megapiksel. Selfie çekenler için güzel. Arka kamera, kamerayı geç masayı falan şöyle koyduğumuzda bunu ona göre biraz kalımsı yapmışlar. Kamera zarar görmesin diye. 8 megapiksel bir arka kamerası var. Bunu almanızdaki 3 temel etken telefona hafıza kartı takılması, 16 GB kendi hafızası var. 32 GB'a kadar. Fiyatı 1000-1100 civarlarında. Gerçi rakamlar değişebiliyor, güncellik olabiliyor. Bu telefonu almanız için en önemli bir etken daha telefonun radyosu var. Direkt radyoya bağlanabiliyorsunuz kulaklığınızı takın. Çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Ayrıca daha güncel telefonlarla alakalı herkesten önce haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olarak daha yakından takip edebilirsiniz. Yorumlar kısmına, video altında yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Takıldığınız sorunlarınız varsa. Diğer telefonlarla alakalı sorunlarınız var ise Facebook sayfamıza yazın. Güncel olarak takip ediyoruz orayı. Ve mümkün olduğunca hepsine cevap vermeye çalışıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.